Merhaba arkadaşlar. <laughs> Kanalıma hoş geldiniz. Bayağı uzun bir zaman oldu video çekmeyeli. Çünkü işte dediğim gibi iPad'im bozuldu falan. Ben de biraz tembellik yapıyordum ama sonra karar verdim ki bunlar bana engel olmamalı. O yüzden hazır bir sebebim varken video çekmek istedim. Peki bu videoda ne yapacağım? Valiz hazırlayacağım. Şimdi valiz hazırlayacağımız küçük bir video, hoş geldiniz. Ama benim valizimin çoğu hazır. Yani aslında çoğu hazır dediğim işte çantalarım falan var. Alacağım. Pantolonlarımı falan koydum genel olarak ama şimdi tişörtleri koyacağım. Çünkü gideceğimiz kesin değildi. Ama bugün karar verdik ki yarın gidiyoruz. O yüzden valizimin yarısı dünden hazır. Şimdi diğer yarısını koyacağım tişörtlerimi. Ay çok rahatsız <laughs> oldum ya. Daha iyi. O zaman devam ediyorum. Şimdi tişörtlerimi ayırmıştım zaten. O sırada neden şu an video çekmek istediğime karar verdiğimi size anlatayım. Bayağıdır eğer Snap listemdeki 5 kişiden biriyseniz, 4 kişiden biriyseniz ben günde yaklaşık 100 tane snap atıyorum. Yani bir şeyleri bütün hayatımı kaydediyor oluyorum resmen. O yüzden ben dedim ki neden sadece snap atayım ki dedim. Sonra karar verdim ki kendi şeyimi YouTube video çekmeye karar verdim. Bu iş biraz uzun <laughs> sürecek gibi. Daha ikinci tişörtüm 3 dakika oldu herhalde. Ay bunlar bir de kırışıyor yani. Ben katladığım zaman kırışıyorlar. Ama geçen alışverişe gittim çünkü hiçbir şeyim kalmamış. Hiç doğru düzgün tişörtüm yok. Beni yakınımdakiler zaten biliyor ki ben 3 tane 5 tane tişörtü dönüp duruyorum aynı sürekli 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 sürekli. O yüzden tişört almak istedim. Ama tişört almaya diye gittiğimde H&M'de o kadar güzel bir indirim vardı ki ben sadece H&M'den kışlık şeyler aldım. Size gelecekteki mesleğimden bahsedeyim. Üniversite sınavı bittiğinde bir yerde işe girmek istersem de öyle bir hayatsal bir deneyim olsun diye ben kesinlikle H&M'de çalışmak istediğime karar verdim. Böyle kıyafet falan katlamak istiyorum, tamam mı? Sonra böyle yerim olmadığı yerlerde insanlara fashion advice'lar vermek istiyorum. Zaten beni bir aya kovarlar. Ya da bir dakika düşünsene mesela beni CEO yaparlarmış. Hiç okumadan, üniversiteye geçmeden CEO olurmuşum falan. Tabii hemen olmuş. Ay ben bunu nasıl katlayacağım ya? Bu kırışmasın. Ya of, öyle güzel katlamışım ki inanamazsın. Ay önü yamuk olmuş. Arkadaşlar size yakın zamanda yaptığım alışverişlerin en yararlısını gösteriyorum. Bakın bu. Şimdi size sesini göstermek için takacağım. Evet arkadaşlar, taktım.
Evet arkadaşlar, çıkarttım. Her şeylerimi aldım. Yani bayağı aldım yani işte. Ama hala böyle sanki böyle her şeyi unuttum gibi. Sanki don almayı unutmuş gibi hissediyorum. Yani sanki tamamen çıplak kalmışım şu an. Her şeyim bitti gitti. <gasps> Saatimin şarjını almadım. Aldım artık. Hani hiçbir ben böyle saçma sapan şeyleri unutmuş gibi hissediyorum. Muhtemelen daha da çok şey unuttum. O yüzden geriliyorum böyle boş boş oturduğum yerde. Ama aslında hiçbir şey unutmadım ki unutsam da bir şey olmaz çünkü anneannemlere gidiyoruz zaten.
Ay ya, yine mi çekiyorsun?
Evet arkadaşlar, hazırlanıyorduk falan. Ama ben yine kek yapıyorum yola erzak olsun diye. <laughs> Abiniz kek yapıyor. Her neyse, şimdi kek yapacağım biraz. Evet arkadaşlar, yola çıktık. Benzincide durduk. Evet arkadaşlar, yolculuğumuz başladı.
Videoya mı alınıyoruz?
Yo.
Yoksa ha?
Yo.
Niye? Dakikalar işliyor yalancı.
<laughs>
Hazır mıyız? Are you ready?
Falan dermişim. <laughs>
<laughs>
Bu köprü parasız mı?
Hola guys. Ya su mu içsem?
Az iç.
Neden?
Az iç ki çiş gelmesin. Bunu da lütfen kayda alalım.
İşte.
Gerçi erkekler çişini çok kolay yapabilirler.
Hayır ya.
Ben yapamam. Merhaba arkadaşlar, Anzak anıtlarından birine geldik. Çünkü yolu şaşırdık ve yol kapalıymış. Biz de denize girmek yerine Anzak anıtlarına geldik. Evet arkadaşlar, Çanakkale'ye geldim. Takılıyorum. Evet. Şu yolculuğumuz bitti. Hadi bye.